Evet arkadaşlar, hakikaten bugün keyifli bir maç oldu. Yani seyircimiz muhteşemdi. on ikinci adam. E, maç boyunca doksan dakika boyunca takımı destekledi. Tabii bizim e, sahada e, iyi bir futbol. En büyük arzumuz o. Şampiyonluğa oynayan bir takım. E, Elazığ da üst e, sıraları zorlayan, playoff'a oynayan bir takım. Bizim için iki tane hedef vardı. Bir tanesi tabii ki maçı kazanmak. Çünkü bizim şampiyon olabilmemiz için bütün maçlarımızı almamız lazım. Ama Batmanlılara yakışır bir şekilde. Yani bizim hem sahadaki futbolcularımız hem seyircimiz Batman'a has bir duruş göstermesi lazım. Asla tahriklere kapılmayacağız. Geçen hafta Adana'da maalesef kendini bilmez birkaç kişi bizi tahrik etmeye çalıştı. Biz bunlara kapılmayacağız. Batman kendine has özelliği var. Dolayısıyla bugün Elazığspor'u dünden beri çok üst düzeyde karşıladık. İşte Elazığ Milletvekilimiz Erol Keleş hocamız bugün aramızda, bütün yöneticileriyle ağırladık onları. Bundan da keyif aldık. Yani biz her gelen takımı seyircisiyle beraber ağırlayacağız. Onları el üstünde tutacağız. Bize yakışan, Güneydoğu'nun kültürüne yakışan centilmenliği göstereceğiz, misafirperverliği göstereceğiz. Bunun sonucunda da ben inanıyorum ki bu şampiyonluk olursa Batman Petrolspor için çok değerli olur. Hem centilmence sahada mücadele eden bir takım, hem yönetimi centilmen, misafirperver, hem de seyircisi cana yakın, takımı doksan dakika destekleyen bir takım. Dolayısıyla bu bize değer katıyor. Bizim arzuladığımız Batman bu. Yani sahada mücadele olacak, sahada güzel futbol olacak. Elbette ki bazen mağlubiyetler de olacak ama bizim en büyük arzumuz tabii ki e, galibiyettir. Dolayısıyla ben burada hem Elazığspor'u futbolcuları ve yöneticileri kutluyorum. Hem Batman Petrolspor'un futbolcularını, yöneticilerini kutluyorum. Ben önemlisi de seyircimizi canı gönülden teşekkür ediyorum bu güzel desteği için. Erol Hocam.
Evet. Sayın Vekilim, sizler.